Şu an Antalya ili Elmalı ilçesinde Abdal Musa Türbesi'ne hayır adağımız var. Onun için geldik. Denizli memleketimiz buraya 200 kilometre. Denizli'de merkeze bağlı iki tane mahalle var. Birisi Güzelköy, benim kendi köyüm. Birisi de Denizli merkezde Deliktaş Mahallesi de yoğunlukla Alevi vatandaşlarımız yaşıyor. Denizli merkezde iki, toplam ilçelerle beraber tahminen 9-10 tane Alevi köyü var. Denizli Acıpayam Yeniköy var. Sonra Denizli Çal Çakırlar köyü var. Yani şu an aklıma gelen bunlar ama var daha Alevi köyleri var. Zamanla asimilasyona uğramış vatandaşlarımız da var, köyümüz var. Genellikle her perşembe cemevinde toplanan gruplarımız var. 15-20 perşembe, cuma akşamı diye tabir ederiz. Toplanılır. Yıllık da her yıl köyün geneli olarak Alevi vatandaşların yıl kurbanı dediğimiz dedemiz gelir genelde. O yıl kurbanı da 3 gün, 4 gün, 5 gün sürer. Yani her gün. Sadece cuma günleri cem olmaz. Alevi dedesi geldiği zaman. Genelde bayram akşamları muhakkak toplanılır. Bulunduğumuz köy merkeze 10 kilometre mesafede. Şehirle çok aktifiz. Genelde cemler yaz dönemi oluyor. Yaz dönemi de yayla kültürü var köyümüzde. En az 80-100 aile oralara gidiyorlar. Haliyle köyde genç nesil kalıyor. Genç nesilde yoğun çalışmaktan dolayı çok fazla da ilgilenemiyor. Gelen geliyor ama kimseyi de zorlayamıyorsun. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz ama malum hayat, insanlar çalışmak zorunda. Yani böyle rutin devam ediyoruz köyümüzde. Köyümüzde anaokulu var, ilkokul, ortaokul, lise taşımalı oluyor artık. Ayrıca bizim köyümüz iki etnik gruba ayrılmış vaziyette. Birisi Alevi vatandaşlarımızın yoğun olduğu kesim. Birisi de Sünni vatandaşlarımızın yoğun olduğu kesim. Toplamda nüfus 5500. Bu 5500 nüfusun Tahmin olarak 2500'ü Alevi vatandaşlarımız yaşıyor. İç içe yaşıyoruz. Köyümüzde mürebbi dediğimiz kanaat önderi bir abimiz var. Bu cem törenleri bizde biraz, kuralları biraz katı. Şöyle, Alevi vatandaşlarımız genelde bu cemlere katılabiliyor. Sadece yüzeysel böyle okulumuzdaki öğrencilere de yıllık birkaç sefer cem törenlerine davet ediliyor. Bu da görgü cemi diye lanse edilir. Ama 12 erkanı tamamlayabilmemiz için cem törenlerinde muhakkak ikrar verilmiş olması lazım. Muhakkak sahipli olması lazım. Ayrıca bizim yolumuz gereği ikrar, müsahiplik, aşinalık ve peşinelik diye tabir edilen ibadetlerimiz mevcut. Köyümüz %100 olarak Tahtacı Alevisidir. Ki bizim kanaat önderimiz okeylerse karşıdaki kişiyi, ben bu kişiyi tanıyorum, işte bu kişinin hakkında bilgilerim var derse kabul edilir. İkrar verirken, bir kişi ikrar verirken eline beline diline hakim ol kelimeleriyle başlarız. Bu bir törenle yapılır. Her ikrar veren, kadın olsun erkek olsun, bir ikrar verirken horoz keser. Müsahiplikte kişi müsahip adayını bulduğu zaman yol kardeşliği demektir müsahiplik. Genelde yaşları birbirine yakın olur. Birbirini anlayabilsin, taşıyabilsin, sırdaş olsun, kardeş olsun diye. Bu tören de bir kurbanla, bir koçla yerine getirilir. Bu koç muhakkak güneş battıktan sonra kesilir. Cem töreninden bu çeşitli yani misafirlere ikram edilir. Gecenin ilerleyen saatlerinde tören biter. Bu yendikten sonra tören biter. Aşinalığa gelirsen de, aşinalık yol gereği önce müsahibi olması lazım. Öyle ben işte aşinalıktan gireyim diyemezsin. Kademe kademedir bunlar. İkrar, müsahiplik, aşinalık ve peşinelik. Aşinalıkta iki aday işte yol kardeşliğinin devamı açısından bir horozla Devam eder yoluna. Bunu misafirlerine ikram ederler. 12 erkan tamamlanır. Müsahipli, aşinalığı tamamlanmış olur. Peşineliğe de gelirsen, peşinelik de bir elmayla olur. Bir elma dörde bölünür. Misafirlerin göz önünde bu elmalar ikram edilir. Bu törende yine bir elmayla peşine olurlar ama muhakkak yanında bir horozla kurbanı olmuş olur.